Benim beynim neyse olsun.
Merve abla beynini görüyorum. Aa, ben- Merve abla dur. Kol koyalım altına.
Akıyor şu an.
<laughs> Akıyor.
Buradan akamıyor. Burada kulaklık var. Şuradan akıyor şöyle.
Evet akıyor. Dur tutayım.
Solum. <laughs> Hava çok sıcak. Herkese merhaba, ben Merve. Kanalıma videoma hoş geldiniz. Bugün kuzenimle birlikte Otobüs Simülatörü oynadığımız serinin üçüncü... Hayır, serinin ikinci bölümünün üçüncü <laughs> partındayız. Lütfen düzgün tepkiler ver canım kuzenim. Seni tanıtacağım.
<laughs> Şey yapıyorum. Beni zorla tutuyor burada. Ben tutamıyorum. Beni zorla.
Bunları lütfen rol challenge'ına sakla. Devam ediyoruz. Bundan sonra rol challenge e, videosu var.
Tamam.
Serisi yapıyor kendi kanalında. Onu çekmeyi planlıyoruz. O yüzden şu an çoktan rollere girmeye başladı. Ne diyordum? Heh. Otobüs Simülatörü oynadığımız e, oyun serisinin ikinci bölümünün üçüncü partını paylaşıyorum bugün. Umarım severek izlersiniz. Biz de otobüs süreceğiz. Kuzenim, sen kendini tanıt.
Ben Deniz RabiaSena. Adım Deniz değil bu arada. Onu yapanlar oluyor D M'den. Bir keresinde bir yazmıştım. Bunu sö- bu videoda söylüyorum. Sen de öğren. <laughs> Ee, Deniz değil adım.
Ben biliyorum.
RabiaSena. Ama o şey olarak giriyorum. Anladınız mı? Neyse çok boş yaptım. <laughs> Sizleri çok seviyorum. Tamam mı? Bana da bir uğrayın. Beni uğrayan, bana uğrayanları daha çok seveceğim. Öyle bir şey var. Sonuçta. Neticede kendim. Evet bu kadar. Kanalıma uğrayın. Çok mutlu olurum.
Evet, bir uğrayın ikimizin kanallarında, eğer hoşunuza giderse abone olmayı unutmayın. Bu videoyu beğenirseniz like atmayı unutmayın. O zaman biz otobüs sürmeye devam edelim artık. Ay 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 çarpmayayım. Tamam. <laughs> Hallettik. Seni gördüm mü? Vallahi gördüm. Aa. Çarpmadan tabii.
Ben.
Geldim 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 geldim. Hop. Ra.
Park edemiyorum.
<laughs> Ben bas gaza yapıp gidiyorum.
Sen aldın mı yolcularını? Maşallah.
Oo. Hadi görüşürüz. Bak önden geçiyorum.
Görüşürüz. Sana korna çalayım.
Biraz geç kaldım ama olsun.
Duydun mu?
Az bir şey duydum.
Uzaklardan.
Bir korna sesi duydum.
Çok uzaklardan.
Uzaklardan. Çok uzaklardan. Öyle güzel çınlıyordu ki gerçekten kulaklarım.
Çınlıyordu. Nasıl çok güzel.
Ulan bir saniye dur, susu geliyor.
<laughs>
Rota oluşturuldu.
Evet. Kocaeli yolcusu. Let's go to the Kocaeli. Okay, my friends. Let's go. Turit turit. Turit turit. Turit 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 turit. Ay pardon dostum. Görmedim şeylerini. Yani şeyler. Hı.
Sen beni geçtin mi?
Bilmem geçtim mi? Geçmedim galiba.
<laughs> Görmedim. Önümde biri var ama sen misin bilmiyorum. Navigasyonda görüyorum.
Üzerinde ismim yazıyorsa.
Navigasyonda görüyorum ama. Yakın değilsin.
Benim önümde de mavi ile yeşil biri var ama onlar kim acaba?
Sayın konuklarımız, ikram servisimiz başlamak üzeredir.
Abi.
Koltuklarınızı dik duruma getirip servis sehpalarınızı açmanız önemli rica olunur.
Benim mola vermem lazım ya.
Afiyet olsun.
Aa, sakın çarpma. Sakın sakın sakın. Hey dostum.
Buralar eskiden dutlukmuş.
Benim de mola vermem lazım.
Ha?
<laughs> Şey ya. Benim de acil bir mola vermem lazım.
Mola yeri göremiyorum ama navigasyonda çok komik.
Evet. Yani benim şey bitmek üzere.
Nasıl bir harita bu çocuğum? Ha?
<laughs> on üç şeyim kaldı. Benzinim.
Benim otuz dokuz da. Aa. Ya insanlar çiş falan gelmiştir. Şu an yüzde elli mutluluk seviyeleri. Şu an kırk sekize düştü çünkü çarptım bir yere.
Ama
Neyse artık çok mutlu olmayacaklar bitirirken. Gözümden kaçtı herhalde benim mola yeri ya.
yok, mola yeri olsaydı ben de bilirdim.
Ha, sen de bilmiyorsun yani. <laughs> Okey. Genel olarak yok demek ki.
Ya bilmiyorum açıkçası. Oha, o o o.
Ne oldu?
Arabayı öyle bir çarpmışım ki görmen lazım.
Çarp.
Ele ele.
Hele hele.
Ele ele.
Hello. Senin kaç kilometren var?
yirmi üç.
Ha, sen ben öndesin. Benim kırk iki. kırk pardon.
Bu arada kesinlikle yok şey mola yeri.
Tamam o zaman. Sakin sakin gelirim. Benzini falan bitirmez. Benzin. Nasıl bir benzin ya?
Ama her türlü benzin bak, benzin her türlü biter ki. Mantıklı düşündüğün zaman.
Ee, olabilir.
Benim beş benzinim kaldı.
Benim otuz üç.
Ama yetmeyecek olsa yolda muhtemelen bir yer olması gerekir.
Evet, haklısın.
Yani yetecek o zaman.
Sanırım. Hmm.
Bak üç kaldı.
Away. Müşteri araba geçiyor.
Aga be. Çok az.
Sağdan çıkın.
Buradaki arabaların çoğu kaza da geçirmiş. Biri beni arıyor Merve abla. Ben park ediyorum arabayı.
Tamam.
Evet, geldim sayılır.
Ee, evet canım. Merhaba abla, ben geldim.
Tamam, hoş geldin.
Hoş buldum. Bu arada park ettim ben. Şimdi
Benim yirmi kilometrem var.
ben bitirdim yolculuğumu başarılı bir şekilde.
Nasıl? Mutlular mı?
Evet. Bakalım kaç yıldız almışım.
Bak bakalım.
Dört yıldız aldım.
Helal olsun.
Helal olsun. Helal olsun.
Helal olsun dostum.
Evet. Şimdi ikiye katlıyorum. Yeppi. Ara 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 doldu kalbin yere başa.
Seriyor, seriyor.
Evet. Dört bin lirayla günü kapattık.
Aa, maşallah. Dur bakayım. Beni de bekle. Kaç aldım acaba?
Ben çıktım. Şeyden yani direkt şey yaptım.
Tamam.
Valla güzeldi yolculuk.
İyi. Evet, hiç fena değildi. Biraz sakince bir yolculuktu bence hatta.
Varış noktasına ulaştınız.
Olabilir. Oha, Tekirdağ, İstanbul, Kocaeli, Antalya.
Yine de bugün bir tık fazladan çarparak gittim. Ha, söyle.
Kocaeli, Tekirdağ şey falan vardı, böyle çok değişik bir yol vardı.
Bakın Rabia'nın otobüsünü göstereceğim size. Park etmiş, gördünüz mü?
<laughs> Orada birisi de kaza yapmış bu arada. Dumanlar çıkıyordu.
Bakayım. Aa evet. Beyazımsı bir otobüs sanırım. Neyse ben de bir yere çarpmadan otobüsümü park edeceğimdir.
Evet.
Ediyorum. Etmek üzereyim. Ettim sayılır. I, I, U. Vallahi ettim.
Değil.
Hem de tekte. Sayıl, yani tekte. Pat pat pat.
İşte bu.
Taktik maktik <laughs> bam bam bam.
Bam bam bam. Tamam mı?
Evet. yedi yüz elli dört para kazandım şu an. yedi yüz elli dört para kazandım şu an.
Bir lira kazandım ben de.
Şimdi video izleyeceğim. Ve dört yıldız almışım ben de.
Evet, iki kat bonusla birlikte iki bin sekiz yüz yirmi sekiz param oldu. Evet Rabiş.
Ama benim benim dört bin oldu.
Heh. Sen daha şey hasarsız falan mı sürdün acaba?
Evet. Benim hasarım kırktı.
Ondandır. Hı. Güzel. Hızın kırk mıydı?
kırk. Hayır. Hasarım kırk ya da otuz sekizdi.
Ha, ben biraz küçük küçük çarpa çarpa geldim. Büyük ihtimalle onun etkisi <laughs> olmuştur.
Olabilir.
Evet Rabiş, teşekkür ederim benimle oyun oynadığın için.
Rica ederim.
Seni çok seviyorum.
Ben de seni çok seviyorum. Benim benim elimden şöyle çıt diye bir ses geldi. <laughs> Benim de beyin yanmaya başladı. Buradan beyin akıyor beyin.
Bu videonun sonuna geldik. Umarım hoşunuza gitmiştir. Kanallarımız hoşunuza gittiyse bir bakıp hoşunuza gittiyse abone olmayı unutmayın. Bu videoyu beğendiyseniz beğeni, at, beğeni, <laughs> beğeni atmayı unutmayın. Yorumlarda bize önerileriniz varsa onları yazabilirsiniz. Söyleyeceklerim bu kadar. Kendinize çok çok iyi bakın. Hoşça kalın.